Hepinize merhabalar dostlarım. Hep kazanan sistemiyle yeniden karşınızdayım. Açıklamada bulunan linkten sisteme giriş yapıp kayıt olabilirsiniz dostlarım. Şu anda beş dolarlık bir kayıt bonusu mevcut sistemin. Ee, onu nasıl alacağınızı göstereceğim bu videoda. Öncelikle tabii ki de bir adet hesap oluşturmamız gerekiyor. Açıklamada bulunan linkten sisteme giriş yapıyoruz dostlarım. Üst kısımda bizden bir adet kullanıcı adı, daha sonra giriş şifresi ve giriş şifresinin tekrarını istiyor. Alt kısımda bir adet cep telefonu numarası. Daha sonra gerçek isim isteniyor bizden. Ee, onun altında da para çekme şifresi olacak şekilde iki adet e, para çekme şifresi ve onaylanması isteniyor. Daha sonra cep telefonu numaranıza bir adet doğrulama kodu gelecektir. Ee, doğrulama kodunu al butonuna tıklayarak doğrulama kodunu alabilirsiniz. Daha sonra alt kısımda bulunan on sekiz yaşımı doldurdum vesaire gibi şeylerine tıklayacaksınız. Hemen kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz ve kaydınız başarılı bir şekilde oluşuyor. Ee, daha sonra hesabımıza giriş yapıyoruz dostlarım. Şöyle dostlarım, hesabımıza giriş yaptık. Gördüğünüz gibi hesap bakiyesi sıfır U S D T yazıyor. Ben bahis listesinden bir adet bahis yaptığım için dostlarım ee, bakiyemi buraya yatırdım daha doğrusu. Ee, gördüğünüz gibi üç yüz doksan yedi U S D T'lik bir bakiyem mevcut. Bu maç ile on U S D T, on nokta sekiz U S D T'lik bir kar alacağım. E, yatırma işlemi nasıl yapılır? Para çekme işlemi nasıl yapılır? Önceki videolarımda bahsetmiştim. Şimdi hemen burada da değineyim. Bu arada dostlarım e, ters orantı sitesi nedir? Hemen ondan, ondan bahsedeyim öncelikle sizlere. E, örnek verecek olursam pazar listesine tıklayalım. Herhangi bir site, e, maça tıklıyoruz dostlarım. Gördüğünüz gibi burada skorlar mevcut. E, bu skorlardan birini seçeceğiz. E, bu skorun gelmemesi gerekiyor. Örnek verecek olursam bir sıfır virgül birlik skoru seçtik. Bu maç sıfır, e, sıfır bir bitmeyecek. Yani deplasman bir sıfır almayacak bu maçı dostlarım. Eğer alırsa kayıpla sonuçlanıyor. E, tabii ki de bunun da bir çözümü var. E, analiz grupları var hocaların. E, bu hocalar maç paylaşımı yapıyor orada. Orada skoru ve e, maçı paylaşıyor sizler ile. E, o maçı oynayarak kazancınızı sıfıra indiriyorsunuz dostum. E, kazancınızı diyorum pardon. Kaybınızı sıfıra indiriyorsunuz. Olası bir kayıp durumunda hoca sizlere bakiyenizi iade edecektir. Bu da zaten pay- hocanın paylaştığı bir maç. O yüzden dört yüz U S D T'lik bir yatırım gerçekleştirdim bu maça. E, Telegram grup linkini de açıklama kısmına bırakacağım. E, şimdi beş U S D T'lik bonus nasıl alınır? Onun hakkında bahsedeyim biraz. Daha sonra videonun devamında da yükleme ve para çekme işlemini göstereceğim. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi burada bir adet gönderi paylaşımı yaptım ben kendi Telegram grubumda. Kendi Telegram grubumun linkini bırakacağım bu arada açıklama kısmına. E, gelip sabitlenmiş mesajlardan görüntüleyebilirsiniz. E, bakın burada genel bilgileri paylaştım ben tekrardan e, videodan önce. E, beş U S D T'lik bir kayıt bonusu mevcut dostlarım gördüğünüz gibi. Bonus için Reis veya Serdar Okan ile iletişime geçin diyor. Bu ikisinden birine kullanıcı adınızı atarak beş U S D T'lik bir bonusunuzu alabilirsiniz. Bakın zaten e, Furkan Köse adlı arkadaş yazmış buraya. E, arkadaşınızı davet edin, beş dolar bonus vesaire deniyor.
Bu arada beş dolar bonusu tabii ki de çekebiliyorsunuz. E, belirli bir miktara ulaşınca. E, para çekme işlemi nasıl yapılır onu da göstereyim şöyle sizlere. Sayfa bir açılırsa hep kazanan ana sayfasına geliyoruz. Çekil kısmına tıklıyoruz dostlarım. Para çekme işlemi yapacak arkadaşlar için e, yatırımsız olarak çekebilirsiniz. E, burada gördüğünüz gibi minimum para çekme tutarı otuz U S D T olması gerekiyor. E, bakiyenizi otuz U S D T yaparsanız para çekme işleminizi gerçekleştirebilirsiniz dostlarım. E, şöyle hemen göstereyim. otuzu yazdıktan sonra sunmak diyoruz. Buraya e, alacaklı cüzdan adresi, e, cüzdan adresimizi yazıyoruz. T R C yirmi. Bakın burada da yazmış zaten. Daha sonra para çekme şifremizi girdikten sonra siparişi gönder butonuna tıklıyoruz. Ve hesabımıza yatacaktır e, paramız. Şöyle yükleme yap butonuna tıklayalım. Yatırım gerçekleştirecek arkadaşlar için. Çünkü gruplarında yüksek yatırımlar mevcut. Eğer kafanıza yatarsa günlük olarak e, hocanın e, hoca ortalama günlük olarak iki ile üç maç arasında paylaşım yapıyor dostlarım. E, yüzde sekiz ile yüzde onluk bir kazancı mevcut. Onun da bilgisini vereyim. Ee, ana bakiyeniz tabii ki de duruyor. Herhangi bir şeye yatırım yapmıyorsunuz. İstediğiniz zaman çekilebilirsiniz sistemden. Ee, buradan yatırım yapacak arkadaşlar için yükleme yap butonuna tıklıyoruz. U S D T T R C yirmi adresini seçiyoruz dostlarım. Buraya yatırım yapacağımız miktarı giriyoruz. Minimum e, bir U S D T'lik yatırım gerçekleşiyormuş. Daha sonra adresimizi kopyalıyoruz dostlarım. Buraya e, bizden bir adet, daha doğrusu bize bir adet T R C yirmi adresi verdi gördüğünüz gibi. Adresimizi kopyalayarak yatırımımızı gerçekleştiriyoruz. üç yüz U S D T seçtik biz. üç yüz U S D T'yi tamamladıktan sonra dostlarım T X I D gireceğiz buraya. Ee, onu nasıl alacağınızı biliyorsunuzdur umarım. Bilmeyen arkadaşlar için de zaten burada videolar da mevcut. Ee, Binance T R'den T X I D nasıl alınır onu da göstereyim hemen. Bakın dostlarım, burada yatırıma geçmişim mevcut U S D T'nin T R C yirmi için. Ee, buraya tıkladığınızda para çekme geçmişine ya da yatırma geçmişine, siz e, yatırma geçmişine bakacaksınız. Daha doğrusu çekme geçmişine pardon. Buraya burada gördüğünüz gibi T X I D mevcut. I D'mizi kopyalıyoruz. Üstüne tıklamamız yeterli olacak. Ben Binance T R uygulamasını kullanıyorum. Siz hangi uygulamayı kullanıyorsanız T X I D'nizi oradan kopyalayabilirsiniz. Daha sonra e, web site adresimize girerek tekrardan üç yüz yazıyoruz. Şöyle diyelim. T X I D'mizi gönderiyoruz. Ve başvurusunu gönder diyoruz dostlarım. Ortalama beş on dakika içerisinde hesaba geçecektir. Kafanıza takılan herhangi bir sorun olursa Telegram grubuma katılabilirsiniz dostlarım. E, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.